Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde ZW3D programında şekil menüsünde değiştir komutunu göstereceğim. Bu komut yapmış olduğumuz katı bir malzemenin yüzeyini farklı bir yüzeyin şekline dönüştürme işlemidir. Bir katı malzeme oluşturuyorum. Blok ve YZ düzlemine sağ tıklayıp çizim sayfası oluşturuyorum. Nokta eğrilerinden bir spline oluşturuyorum. Çizimimden çıktım. Uzat komutuyla bu yapmış olduğum çizgimi yüzey bir şekilde oluşturuyorum. Değiştir komutumla temel olarak dikdörtgenimin yüzeyini seçiyorum. Değiştir seçeneğimle de yüzey oluşturduğum yüzeyi seçerek işlemimi tamamlıyorum. OK'lediğim anda gördüğünüz gibi dikdörtgenimin yüzeyi yapmış olduğum yüzeye göre şekil almış oldu. Değiştir komutunda anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.